Arkadaşlar yepyeni bir Kahraman Adası videosuyla daha karşınızdayım. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar gezegenleri incelemeye gideceğiz. Böyle yaşanılabilir bir gezegen bulmaya çalışacağız. Çünkü bildiğiniz gibi Galactus belası peşimizde şu anda. Korktuğumuz şey başımıza geldi. Galactus yakında tekrar geleceğini falan söyledi. Galactus bölümünü de izlemediyseniz hemen kanaldan gidip izleyebilirsiniz. O bölümde Galactus'la ilk kez tanışmıştık arkadaşlar. Şimdi eğer daha yaşanılabilir bir gezegen bulabilirsek bu bölümde oraya taşınacağız arkadaşlar ve Galactus'tan kaçmış olacağız. Galactus bizim nerede yaşadığımızı bence zor görür, yani zor bulur. Beyler o zaman haydi gidelim. Listemizde Ay var arkadaşlar, Mars var, Merkür var ve Venüs var. Bakalım bunlardan birisinde bile yaşanılabiliyor mu göreceğiz. Yanımızda Ahmet ve Adem var. Adem nerede? Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ahmet. Oo, Adem de geldi. Tam Adem nerede diyecektim. Bu arada şöyle bir muhabbet vardı. En son Adem başkanlıktan çıkartacaktık. Ahmet.
Ha.
Nasıl ya?
Ahmet. O da araya kaynadı. Galactus Malaktus böyle şey oldu. Bir dikkat dikkatlerimiz dağıldı.
Çıkarsak mı?
Adem, Galactus için bir önlem önlem alıyor musun?
Beyler. Buranın. Tabii ki de oğlum, orayı base yapıyorum. Boşuna mı yapıyorum? Hem baksana şuraya baksana.
Nereye yapıyor?
Uzay mekiğini hazırladım tekrardan.
Ha, başkan o zaman görevinde. O zaman ben bir şey diyemem arkadaşlar. Başkan görevini layıkıyla yapıyor valla. Helal olsun. Vay, bu bunları da konuşalım bu arada. Adem ne oldu? Şimdi malzeme yetti mi tüm heykelleri yapmaya? He?
Ya o zaman vallahi yetmemişti lan. Gittim topladım, tekrar yaptım hepsini.
Vay, beni de öne koymuş ya. Sen ne kadar iyi bir insansın.
Onu izleyiciler istedi.
Ya arkadaşlar sizi çok seviyorum. Neyse hadi gelin. Vallahi boş yapmayalım, gidelim artık. Şimdi arkadaşlar hemen uzay tulumlarımızı giyiyoruz buradan. Şöyle buradaki uzay tulumumu güzelce giyiyorum. Tamam. yirmi beş dakika süresi var. Çok iyi. yirmi beş dakika yeter de artar bile. Beyler haydi gidiyoruz. Haydi. Buranın girişi nereden?
Haydi.
Haydi.
Buradan.
Küçük bir kız var. Haydi. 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 Vay, burada yedek kostümler falan da var. Çok iyi. Çok iyi. Wow wow.
Emirhan, ben yokken Galactus gelmiş.
Ne oldu? Evet kardeşim, sen nerelerdesin? Where are you? Abi Ahmet'i aradık arkadaşlar, yok.
Ben denizde şıp şıp.
Ulan biz Galactus'u eğlendireceğiz diye var ya parçaladık birbirimizi ya, yemin ederim. Kukla yaptı bizi, kukla kukla.
Ha.
Geldim.
Neyse hadi ateşleyelim şunu ya.
Zırhımı aldım geldim.
Bir dakika, bu nasıl ateşleniyordu ya? Buraya galiba koyuyoruz arkadaşlar. Neyi koyalım? Hadi başta aydan başlayalım. Beyler sıkı tutunun. Yakıtımız var mı? İnşallah vardır.
Yakıt var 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 bayağı var.
Ve bismillah gidiyoruz. Oo, vallahi arkadaşlar başlıyoruz. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ahmet otur.
Bekleyin. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır.
Emirhan.
Vallahi gidiyoruz. Efendik.
Nasıl olmuş ama bu uzay mekiği?
Çok iyi. Çok iyi. Çok daha sağlam duruyor.
Mükemmel.
Çok daha mükemmel duruyor. Diğeri aşırı dandikti ya. Mesela bununla her yere gideriz bence.
Gidersin de şey yapman lazım. Mesela buradan Ay'a gittik ya.
Hı.
Venüs'e gidemiyoruz. Venüs'e gidebilmek için ilk önce Merkür'e, oradan Venüs'e gitmemiz lazım. O biraz sıkıntı.
Oo, uzak mı? Uzak biraz galiba.
Uzak, evet, bayağı uzak.
Şey,
Aktarmalı.
O dinlene dinlene gitmemiz lazım.
aktarmalı aktarmalı harbiden.
Aktarmalı.
<laughs> Ne alaka bu arada, harbiden o kadar uzay mekiği yapmışız, aktarmalı mı gideceğiz cidden?
<laughs>
Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi o aya geldik. Bunu nasıl yavaşlatıyorduk? Space'e basarak mı? Evet.
Space. Space.
Tamam.
Tamam.
Şimdi yere biz bir iyice yaklaşalım. Koordinatlardan bakıyorum şu anda arkadaşlar. Şu anda bin dört yüz blok yüksekteyiz. Şöyle beş yüze falan olunca birazcık yavaşlayacağım. Hatta üç yüz iki yüz falan. Haydi yörüngeye girdik vallahi. Şu anda ayın yörüngesindeyiz ve evet şu anda basabiliriz yavaş yavaş. Tamam, bayağı yavaşladık. Gayet iyi bir şekilde ineceğiz. Beyler bir şey diyeceğim. Biz ilk uzaya geldiğimizde aya mı gelmiştik, Mars'a mı gitmiştik?
Ay.
Ay mıydı? Buraya mı geldik biz? Vay be.
Ay ay.
Oo, inişimizi yaptık. Haydi bakalım çıkalım. Lan beyler uçabiliyorum. Oha.
Uçabilirsin tabii.
Aa, kahraman özelliğimi kullanabiliyorum valla. Çok iyi. O aşırı iyiymiş arkadaşlar. Bu ne lan? Bu ne? Beyler bunu alalım mı? Abi bak bunları müzeye koyalım ha. Vallahi çok iyi durur. Daha alamıyorum.
Olur.
Dur dur dur, vurma vurma. Lan öl.
Lan.
Lan niye öldürüyorsunuz manyaklar ya?
Ben öldürmedim.
Allah kahretmesin.
Yanlışlıkla yanlışlıkla.
Lan ne güzel müzeye koyacaktı. Aha. Abi bu ne ya beyler? Şimdi burada yaşanılabilir mi? Şöyle bakalım arkadaşlar. Lan bu ne lan?
Çok güzel.
Dünyaya dönüş bileti var beyler burada. <laughs>
Ona ona bakma. O şey ee, yerine koyacağız. O şeyin yerine vardı, kitap koymuştuk. Onun yerine koyacağız.
Tamam tamam koyarız. Şöyle bir gidelim arkadaşlar, bir bakalım ne var ne yok. Abi uçmamız aşırı iyi oldu. Bir şey diyeyim mi? Burada yoruklar falan var. Bak bence ne yapacaksın?
Emirhan ben şöyle yapacağım. Yerin altına doğru biraz bir kazacağım. Yerin altına kazdıktan sonra bir bakacağım neler var böyle.
Aha. Abi bir şey diyeyim, burada yaşanılmaz beyler. Şuna bakın. Dünyamız hemen şurada. Ulan dip dibeler. Vallahi Galactus bizi kesinlikle görür buradan. O yüzden bence ne yapalım biliyorsunuz mu? Ayı direkt iptal edelim. Ayda yaşanılmaz zaten kardeşim. Bu ne ya? Ağaç yok, bir şey yok.
Mantıklı.
Abi şey vardı ya beyler, bir ülke vardı. Neydi? Ülke demiş. Bir gezegen vardı, TikTok'ta gördüm.
Ankara.
Bir gezegen vardı ya. Ke- Keptep yedi bin miydi?
Kepler yirmi iki B.
Ha, <laughs> onda onu nasıl aklında tuttun oğlum?
<laughs> Nasıl hatırlıyorum oğlum?
Vallahi ya bu nasıl bir hafıza?
<laughs>
Kepler yirmi iki b diye bir gezegen var. Dünyamızdan böyle daha yaşanılabilir bir gezegenmiş arkadaşlar. Oğlum onu bulamaz mıyız lan? Oğlum bulalım lan. Kepler yirmi iki b'yi bulalım. Abi vallahi isterim arkadaşlar. Böyle güzel bir gezegene gitsek. Oo bu ne oğlum? Sivri damla taşları var burada. Oo bunlar nasıl kırılıyor? Aha bir de bunlar hasar veriyor mu? Şöyle bakalım bir. Aha.
Emirhan dön beni. Yakınımda mısın?
Duyuyorum seni. Yakınımdaysan ki duyuyorum.
He tamam, şey diyecektim ya. Bak şimdi yörüngemizde şöyle bir şey var. Ee, güneşin yörüngesinde, tamam mı?
Hı.
Böyle yaşanabilir alan diye bir yer var. Dünya ve Mars bu yaşanabilir alanın içerisinde. Mars'a gidip bakarsak aslında Mars'ta bir şey bulabiliriz. Ama diğerlerine de baksak bence iyi olabilir.
Bakacağız. Bakacağız. Hepsine bakacağız bu bölümde arkadaşlar. Merak etmeyin. Tüm merakınızı gidereceğiz bu bölümde. Vallahi tüm gezegenlere bakacağız.
Ah, ah, ah!
Ne oluyor? Adem ne oluyor lan? Yanındayım şu anda. Ne bağırıyorsun?
Attım attım bak. S N T L'e bak.
Ne oldu?
Geliyor.
Ne oluyor abi? Bana en son Galactus'u atmışsın. Şimdi ne atacaksın Adem ya? Abi korkutma beni.
Geldi.
Bu ne lan?
Buraya da geliyormuş. Bu şey buraya da geliyormuş.
Abi Galactus'un elçisi burada. Lan şurada arkadaşlar, görüyor musunuz?
Ben beyler ben dünyaya mı gitsem? Ben dünyaya mı gitsem?
Abi Adem'e musallat olmuş.
Beni hep takip edecek.
Adem bu harbiden senle bir, bir, birleşik resmen ya. Bu ne ya? Hay bu arada bir şey diyeyim mi?
Ya bu Galactus'a haber veriyor kesin ya.
Bir şey diyeyim mi? Bunu aslında bilmemiz daha iyi oldu. Demek ki Ay'a kesinlikle geliyormuş. Bence diğer gezegenlerde sana musallat olamaz eğer bizi bulamazsa. Hadi gel gidelim. Bir de Ahmet nerede?
Yani bilemiyorum.
Ahmet'i kaybettik. Neyse rokete dönelim, oradadır. Evet arkadaşlar rokete geldik. Bir dakika bir dakika Adem beklesene bir.
Fakir kebabı, kebap, fakir kebabı,
Gizlice. Ne yapıyor bu? Ya.
Bu ne?
o.
Ahmet ne yapıyorsun?
Havuç kebabı, fakir kebap,
Biz Biz burada o kadar araştırma yapıyoruz. Daha gel artık gel, ben sorgulamayacağım hiçbir şey ya. Haydin gideceğimiz yer Merkür. Merkür'e gidebilir miyiz?
havuç kebabı.
Tiplerliyim gibi. Merkür'e gideriz sanırım.
Dur başta Mars'a gitmeyelim.
Denememiz lazım.
En sonunda Mars'a gidelim arkadaşlar. Şimdi Merkür'e gidiyoruz. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Beyler bana bırakın.
Merkür kebabı var mı?
Ve dokuz saniye içinde kalkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Yalnız oksijen tüplerimin on yedi dakikası kaldı. Neyse burada zaten stok oksijen tüplerimiz var arkadaşlar. Ve gidiyoruz beyler. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Vallahi gidiyoruz. Kalkayım mı lan? Vallahi kalktım ha. Abo neyse oturayım.
Almaz seni, almaz bak otur he.
Lan kapıyı niye açtınız? Bu kapı sıkışıyor. Tutukluk yaptı kapı. <laughs> Tutukluk yaptı. <laughs> Allah kahretmesin. Kapı açık gidiyoruz. Neyse inşallah valla patlamayız arkadaşlar basınçtan ya. Neyse bir şey olmaz ya herhalde. Evet, Ay maalesef tam bir fiyasko çıktı. Ayda yaşam imkansız. Ayda şeyden de kurtulamayız valla. O Galactus mu ne zıkkımsa ondan da kurtulamayız. Ve aha da arkadaşlar Merkür'deyiz şu anda. Bir dakika.
Yanıyor.
Yani yok bir Sivas uğruna öl yok.
<laughs> Yanıyor beyler.
Ya yan bir şey olmaz, ölmezsin ya. Allah Allah. Ya sen tatile mi geldin buraya? Dubai'ye falan mı geldin düşünüyorsun Ahmet?
Ölüyor. <laughs> Ölüyor harbi ölüyor.
Ya ben iniyorum ya, ben daha az inerim vallahi billah.
Bekle, hop vallahi space'e bastık. Oo Merkür. Bu ne oğlum? Oğlum sanki ineceğimiz yer önceden hazırlanmış gibi. Bu ne lan? Oha şansa bakın. Vallahi tesadüfe bakın arkadaşlar. Ve indik. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Lan yanıyoruz. Bu ne oğlum?
Beyler bir şey unuttuk.
Ne?
Güneşe ne kadar yaklaşırsak yanma riskimiz o kadar artıyor. Şu anda Venüs'e gidemeyiz.
Abi.
Eğer ki Venüs'e gidersek şöyle bir sıkıntımız var.
Ya hiçbir şey olmaz Adem ya. Sen de bilim insanı gibi Albert Einstein mısın neyse ya, ya bir sus be.
Bir dakika, hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. L- Lunar Martian.
Ahmet haksız mıyım? Ahmet.
<laughs> Ben oyundan çıktım, ölüyorum beyler.
Neyse konuşmuyorum, konuşmuyorum.
Yarım kalbim.
Oyundan mı çıktı? Ölüyor mu?
Yarım kalbi var.
Evet.
Ben dedim işte, ben dedim.
Abi bu ne? Aa ben ben kahraman olduğum için arkadaşlar hiçbir şey hissetmiyorum.
Unuttuk, şimdi hatırladım.
Beyler ben yaşarım bu arada burada.
Yazık abi.
Buraya bence Galactus mu elçisi mi hiçbir şey gelmez.
Ben de yaşarım.
Abi güneşe bakar mısın? Ne kadar yakın arkadaşlar. Yuh.
Ahmet girmeseydin. Ahmet öl, öl, ölü, öleceksin, öleceksin.
Yok yok, karakterim geldi. O yüzden ölmem.
Ha iyi bari. Hadi gelin gidelim.
Bir şey diyeceğim, ben yaşayabiliyorum la böyle. Baksanıza.
Nasıl lan? Ben yaşayabilir miyim?
Bakın.
Şöyle bakalım bir. Aha. Aha. Adem bir şey diyeyim valla ben yaşayabiliyorum ha böyle.
Ben yaşayamıyorum beyler.
Aha.
Ölüyorum direkt.
Biz Adem'le, aa arkadaşlar bizim oksijen ihtiyacımız da kalmadı.
Ben de yaşayamıyorum.
Abi aşırı iyi. Bir dakika. Bende şu anda antimatter Antimatter kahramanı var.
Ben zırhımı giyiyorum valla.
Bir dakika, o zaman ben normal kostümü giyerim vallahi arkadaşlar. Oh. Hadi gidelim. Beyler bu ekranda yanma gözüküyor. Bunu kapatamıyoruz mu?
Onu, onu Love on Fire diye bir tane tekstür pack var. Onu indirmen lazım.
Allah belasını.
Kapatamıyorsun.
Hadi indireyim bari arkadaşlar. Şuna bakın, önümüzü göremiyoruz. Evet şu anda arkadaşlar azalttık. Neyse ki tekstür pekimizi ekledik ve artık alev rahatsız etmiyor gerçekten, gayet iyi. Beyler hadi gidelim şimdi. Bu ne? Maden var burada. Bakalım neymiş bu. Ve Gl- glowstone. Oha, parlayan maden. Garip. Bu ne?
Yok normal glowstone ya. Nether'dakinden o.
Işıktaş.
Lan donuyorum. Ne oluyor? Oğlum mağaralar soğuk.
Allah Allah.
Beyler mağaranın oraya gelsenize, burada tut. Üç.
Ana.
Abi burada yaşanılmaz ya.
Güneşe çıkınca. Yok yok. Güneş. Bak üstüne blok koy. Gel gel benimle. Hemen gel be.
Oo bir dakika, donarak öleceğim ben. Bekle. Vallahi zırhımı giymem lazım arkadaşlar. Bir dakika şöyle uzay. Aha tam uzay maskemi giyince uzay kıyafetiyle donmuyorum bu arada. Dur bunu çıkartayım bir.
Bir şey göstereceğim ama hep de onu giyemeyiz ki.
Aynen vallahi giyemeyiz.
Aa şimdi hatırladım. Burayı kolonize etmek, edebilmek için şöyle bir şey yapmamız lazım. Oksijen salıcı vermemiz lazım Ahmet için. Bir de ısı verici bir tane sistem var. O sistemi buraya yaparsam eğer ki istediğimiz gibi zırhsız dolaşabiliriz.
Aa, Ahmet bu ne anlatıyor?
Ya olmaz.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Bilmiyorum.
Adem sen harbi sen fazla zekisin galiba. Bak boş ver. Burada yaşayamayız.
Tam başkanlığım değil mi? Tam başkan gibi.
Burada burada yaşayamayız. Burası olmaz. Ölürüz, gideriz. Abi bu ne?
Tamam.
Arkadaşlar bakın hop burada yanıyoruz. Burada donuyoruz. Bu nasıl bir şey lan? <laughs> Çık şuradan. Abi ne var lan?
Beyler Emre bir şey diyeceğim.
Yine ne oldu?
Şimdi Venüs, Venüs, şöyle Venüs'te bir sıkıntımız var ki. Venüs şu an neredeyiz lan? Bir dakika şu an neredeyiz?
Merkür'deyiz oğlum, ne Venüs?
Merkür. Tamam. Venüs'te şöyle bir sıkıntımız var.
He.
Eğer ki gidersek yeryüzü inanılmaz derece asitlerle dolu ama yer altına bir bakabilirsek güzel şeyler bulabiliriz.
Rahat ol, hiçbir şey olmaz. Rahat ol. Ahmet enayisi ölmezse biz ölmeyiz abi zaten.
Ne
Yalnız
Ahmet ölmez oğlum.
videonuz lan?
Adem o Galactus'un elçisini hala görmedin değil mi? Buralarda yok galiba.
Yok. on dakikada bir falan geliyor ya, ben bir saydım.
Normal taş mı?
on dakika burada beklemem lazım görebilmem için.
Abi neyse bir doğru bir gezegen bulalım da şu an full yanıyoruz arkadaşlar. Olmaz ya. Yok burası da tırt bence beyler, ne diyorsunuz?
Aynen. Hadi gidelim.
Oha andezit var. Lan burada da andezit var. Başka şey var mı? Oha kanyon var. Abi o canlıyı alacaktık ayda bulduğumuzu. Gittiler öldürdüler ya. Neyse hadi gidelim arkadaşlar. Vallahi uçarak gidiyoruz. Neyse ki uçmamız var. Vallahi harika bir kahramana sahibiz. Ne yanıyoruz ne oksijensiz kalıyoruz. Misler gibiyiz ya vallahi. Hop. O yalnız buranın da yer çekimi azmış ha. Aa donuyorum. Donuyorum. La beyler gidiyoruz. Şimdi gideceğimiz yer arkadaşlar Mars'a gidelim.
Hadi.
Venüs'ü sona bırakalım çünkü ve Venüs'ü gerçekten merak ediyorum. O zaman Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi beyler gidiyoruz. Ve haydi bakalım Cerenimo. Vallahi burada artık gidiş vakti. Bu ne ya? Burada yaşanılır mı arkadaşlar? Aydan daha beter ya, yemin ederim. Ayda olmaz çünkü dünyayla yan yana zaten dünyanın doğal uydusu Ay arkadaşlar. O yüzden Galactus yüksek ihtimalle Ay'ı da araya kaynatır, yer yutar vallahi. Abi şaka gibi ama şu anda Galactus'tan kaçıyoruz. Ya keşke şöyle Kepler yirmi iki b gibi güzel bir şey bulsa. Aa dünya şurada. Görüyor musunuz? Solda arkadaşlar dünyamız. Abi çok küçüktür ya. Yıldız gibi ya resmen. <laughs> Çok tatlı. Aha inşallah buluruz arkadaşlar. Vallahi inşallah yaşanılabilir güzel bir gezegen bulabilirsek direkt oraya taşınırız vallahi. Keşke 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 seni hiç tanımazsaydım. Oo direkt donarak başladık. Süper. Direkt donuyoruz abi. Aşırı iyi. Heh, daha ne kötü gidebilir derken. Beyler iniş yapıyoruz. Rahat olun.
Tamam.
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 Şimdi Venüs'ün sarımtırak bir rengi var ve dünyayı görebiliyoruz mu?
Bıştır bıştır.
Aa bak güneşi uzak bu. Ne oluyor lan? Aha yörüngeye giriyoruz.
Oo. Ben size dedim.
Parlak.
Yavaşlat yavaşlat.
Parlak.
Yavaşlat yavaşlat.
Gerçekten parlak arkadaşlar. Daha iyi sanki, ne diyorsunuz?
Evet.
Bir şey diyeceğim. Venüs müydü be o? Mer nasıl lan Venüs'e gitmemiş ki? Şu an Mars'tayız biz Emirhan.
Ha bura Mars mıydı? Pardon pardon.
Evet.
Pardon Venüs'ü doğru doğru Venüs'e gitmedik ki biz abi.
Burası soğuk.
Yalnız burası harbi soğuk arkadaşlar. Güneş baya uzakta. Aşırı uzak. Abi dünya gözükmüyor. Çok iyi bir haber bu. Dünyada ne kadar uzak olursak Galactus'un bizi bulma şansı o kadar az. Yalnız şu uzay kıyafetlerimi ben giymek istiyorum. Gerçekten ekranımdaki donuklarla mücadele etmekten sıkıldım. Şöyle bakalım bir. Abi biz Mars'a gelmemiş miydik beyler? İlk bölümde, ilk ay bölümünde.
Hiç hatırlamıyorum.
Biz Mars'a geldik galiba.
Ama büyük ihtimal Ay'a gelmiştik sanki ya.
Durun arkadaşlar ben bir bakayım ya, vallahi merak ettim. Şuna bak bak bu, bu oğlum biz buraya gelmiştik lan. Bu mağaraya baksanıza.
Bence de buraya geldi.
Bak bu mağaraya gelmiştik biz. Bu ne?
Şu altta saldırganlar vardı.
Aynen.
Harbiden oğlum. Baba baba.
Evet evet.
Evet evet evet. Oo selamun aleyküm. Hoppala selamun aleyküm, hayırlı işler. Kardeşler bir sakin olun. Oo bunlar da sesi alıyor. Vardın gibi lan.
Oğlum bilmiyor musun?
Unutmuşum Ahmetçim maalesef. Ben Adem gibi zeki değilim.
Ben zekiyim.
Vay sen nesin be? Ne oluyor? Biri bana vuruyor. Ayıp değil mi lan? Centipede. Sana ben Centipede diyeceğim. Bu arada Centipede kırk ayak galiba. Bu da kırk ayağa benziyor. Abi çıkalım beyler buradan, gelin.
Harbiden.
Allah aşkına çıkalım şuradan. Bu ne? Nereden çıkıyoruz? Abi bu ne? Labirent gibi mağara yapmışlar.
Kim yaptı lan?
Harbi kim yaptı?
Al işte çıkamıyorum.
Aha yumurtalar var burada arkadaşlar. Aa çıkışı buldum. Oh be. Vallahi çıktım. Oo kar var.
Ha, kar. Oha. Geldim bak buradayım.
Abi vallahi kar var. Bir dakika. Oğlum biz harbi gelmiştik ya. Biz buraya gelmiştik. Mars'a gelmiştik. Biz belki Ay'a da gittik la o bölüm. Abi yok. Bak mağarada yaşasak diyeceğiz. Mağarada full tehlikeli yaratıklar var. Olmaz arkadaşlar. Dışta yasa yaşasak dışarısı buz gibi. Abi yok ya. Şöyle bir sığınak bulsak. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir deney yapacağız. Mars'ta Nether portalı açarsak ne olur adlı deneyimize başlıyoruz. Şimdi bakalım neler olacak. Aa beyler direkt Nether'da yaşasak Galactus bizi bulamaz ki orada.
Aa, harbi lan çok mantıklı bir şey değil mi? Vallahi.
Vallahi bulamaz.
Ne kadar akıllısın Ya.
Bulamaz abi. Nedir arkadaşlar yani?
Ama çok sıkışık. Nether base'i yapalım.
Bakalım. Ve o ateşlenmiyor. Vallahi da billahi da ateşlenmiyor.
Ee.
Beyler olmuyor.
Durun! Başkan Adem konuşuyor.
No.
Çekil şuradan, çekil.
Korktum. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
<sighs>
Aa, o lan tahtayı.
Oh.
Aa, devam et, devam et, belki yanar. Hadi.
Hadi, hadi.
Oo, yanmıyor. Mars'tayken nedir? Yanmıyormuş arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Ahmet?
Beyler hadi gidelim o zaman. Vallahi yanmıyor. Gelin bir belki Mars sığınakları falan buluruz. Belki orada yaşanılabilir. Ne bileyim.
Orada yaşanır bu arada.
Abi yaşanır da na nereye kadar Mars sığınağında kalacağız ya? Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun.
Emirhan, söylemeyi unuttum.
Ne var lan? Ne var? Aa, buldum.
Bir tane oo Mars'ını tamam. Bir tane karakter yaptım ben.
Ne oluyor lan? Ne karakter lan?
Bir tane karakter yaptım ve kozmik güçlere sahip. Yani şey gibi, Galactus gibi.
Oha. Hadi inşallah Adem, inşallah. İnşallah.
Yani öldürmeye yakınız inşallah.
İnşallah var ya arkadaşlar, o Galactus'u yok etmemiz lazım. Yani yaşanılabilir bir gezegen yok. Beyler gelin. Şöyle tıklayalım bakalım ve gidiyoruz. G- gidemiyoruz. Gide gidilmiyor. Allah gittik vallahi, ne oluyor lan? Bir geli bir gidi. Bir geli bir gidi. Hop selamun aleyküm, hayırlı işler. Hoppala, ne var burada? Ne oluyor kardeşim burada? Hayda selamun aleyküm. Ne oluyor burada? Oh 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 oh.
Bu ne lan? Formasyon.
Bu ne lan? Burada bitkiler mi üretiliyor? Oy.
Burada insanlar varmış ve insanlar ölmüş büyük ihtimalle. Çünkü garip bir yer.
Bence de.
Baksanıza.
Abi harbiden.
Buraya kazalım mesela, gelin.
Kaz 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 kaz. Şöyle kıralım. Burada bir şeyler vardı çünkü arkadaşlar. Evet evet. Biz Mars'a gelmiştik ya. Belki Ay'a da gittik önceki bölüm.
Bir şey diyeceğim. Ahmet dilini yuttu herhalde.
Ahmet nerede?
Ahmet ne oldu?
Ahmet
Lan buradayım oğlum.
Ahmet.
Ahmet az oksijen aldı.
Allah Allah.
Beynine oksijen gitmiyor herhalde.
<laughs>
Ahmet bayılacak gibi olursa söyle, vallahi şey yaparız ha. Ani müdahale yaparız.
Uy.
Abi
Kafam bir güzel oldu.
bir geli bir gidiyi galiba, vallahi korkmaya başlattın bizi.
Güzel şey.
Lan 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 her şeyi aldı bu. Oy, burada tankerler mi var?
Gelin diğer yerlere. Evet, tankerler oraya oksijen falan konuluyor normalde.
Oğlum.
Ve o oksijenleri havaya dönüştürülüyor ve buranın sanırım oksijen kaynağı bitmiş ve herkes zombiye dönüşmüş.
Wow. Wow. Sen nesin?
Adam ne bilgi.
Oo, Adem dal bakayım onlara.
Bak iskelete dönüşmüş.
Öldür onları, biz de şey yapalım. Ne oluyor? Dikenli.
Oh, altı bilo bilo altı elma.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ya Ahmet hayvan mısın ya?
Ekmek.
Vay Emirhan.
Abi çocuk dilini yutmuştu. Altın elmayı bulunca var ya bülbül gibi şakmaya başladı arkadaşlar.
Aa bak bak oksijen şeyi, bak dediğim şey.
Tamam Adem, en bilgili sensin.
Bu oksijeni salıyor.
Ya harbiden
En bilgili sensin.
Oksijen salıyor.
Tamam tamam.
öldürelim bunu ya.
Tamam. <laughs> O, o kadar da değil lan.
Geber.
<laughs> Tamam, en bilgili sensin Adem. Tamam, en her şeyi bilen sensin.
Bakın bakın şuradan bakın şunları bir çalalım oğlum.
Tamam.
Abi ben önümü göremiyorum.
Buradan bu sistemleri bir fotoğrafını çekin.
Allah aşkına meşale koyun şuraya. Önümü göremiyorum. Şunu kırayım bari arkadaşlar. Abi olmaz böyle, önümü göremiyorum.
Bakın bunun fotoğrafını çekin.
Ya ne yapacağız ya bunun fotoğrafını?
Ahmet öldüreceğim seni ha. Ya oğlum bu sisteme baksanıza, şu sisteme bak ne var burada.
Ya Adem'i öldürelim biz.
İlgi çekti. Bak.
Oo lan.
Ya bakın bakın oksijen oksijen anlamıyorsunuz mu siz?
<laughs> Adem biz biz böyle şeyler bil.
Allah Allah. Vallahi delirteceğiniz ha.
Oğlum Adem istifa diyen Ahmet. Hadi.
Adem istifa.
<laughs> Abi bu arada harbiden oksijen almamızı sağlayan burada sistemler var. Şu an birazcık dikkatimi çekti. Helal olsun. Adem bunları iyice araştır, tamam mı?
Ben biliyorum. Ben gidiyorum ya.
Sen bizim mühendisimiz olacaksın.
Ben biliyorum, araştırdığım kadar araştırdım zaten. Allah Allah.
Ben gidiyorum ya.
Adem en çok bilen sen.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Adem kaldı. Adem altta kaldı.
Almayalım ya şunu.
<laughs> Altta kalanın canı çıksın ki de. Hadi gidelim ya. Vallahi böyle olmayacak. Beyler sıradaki yerimiz son olarak Merkür'e gidiyor. Ve Merkür değil, Venüs'e gideceğiz arkadaşlar. Bakalım Venüs yaşanılabilir bir yer miymiş? Hep birlikte göreceğiz. Haydi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Son bir ülkemiz kaldı. <laughs> Ülke. Son bir ülke.
Buradan oraya gidemeyiz.
Venüs ülkesine gideceğiz. Ne?
Buradan oraya gidemeyiz.
<laughs> Ya sus bir şapalak koy acaba, Allah Allah.
Dünyaya gidelim. İlk dünyaya gidelim.
Görürsün bak, gitmezsek ben de hiçbir şey bilmiyorum ulan.
Ha, neymiş?
Valla verdiği bilgilerin yarısı yanlış bu Adem'in arkadaşlar. Ha vallahi gidiyoruz. Hani gidemiyorduk lan?
Ha! Ya ölsün ya, gebert ya.
Ben gidemiyordum kardeşim. Demek ki
Ya sus bir Allah Allah. Vereceği bilgileri ben ne yapayım ya? Yamuk ya, yamuk bilgiler veriyor arkadaşlar bu çocuk. Yok buradan oraya gidemeyiz.
vurma.
Sakin. Bak vurma Ahmet, vurma, öldürürüm ha seni.
<laughs> Ha!
Ne oluyor? Roket sallanıyor ya, yemin ederim. Roketi sallandırıyoruz resmen. Haydi vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şu anda Mars'ın yörüngesinden çıktık. Venüs'e doğru hızlıca yol kat ediyoruz. Bakalım neler olacak. Oğlum bu manyak Galactus direkt güneşi yerse ne olur beyler? Bu, biz şu anda güneş sistemindeki gezegenlere gidiyoruz. Vallahi tüm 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 dengeler bozulur.
Yok, Galactus. Galactus dünyalardaki çekirdekleri yiyor.
He neymiş Ahmet Adem? Allah Allah. Lan biri düştü. Lan biri düştü.
Ben atladım.
Lan niye atlıyor?
Dayanamıyorum artık.
<laughs> Adam var ya serbest dalış yaptı. Harbi ben de dayanamamaya başladım. Evet Venüs. Bakalım nasıl bir yer arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Göreceğiz. Lan ooo oo ne oluyor lan? Sarımtırak bir yerdeyiz arkadaşlar. Yavaşlıyorum şu anda gemiyi. Tamam yavaşlattım. Abi görüş açısı aşırı kısıtlı. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bir dakika in in in.
İğrenç.
Adem bir şey diyeyim mi? Lan oğlum yer çekimi dünya gibi. Dünyadan biraz daha yüksek. Oğlum lavlar var burada. Oğlum.
Çünkü şunu diyeyim. Venüs'ün boyutu dünyayla biraz eşit gibi bir şey o yüzden.
Adem seni vururum burada çocuk. <laughs> Seni vururum burada arkadaşlar, şey yapıyor.
<laughs>
Abi bir şey diyeceğim. Vallahi çok sıkıntı burası arkadaşlar. Oğlum ne olmuş la burada, kemikler falan var. O ne lan? Beyler burada bir şey var.
O ne?
Bu ne?
Dedim asit var işte.
Harbi mi? Harbi asit mi bu?
<laughs> Evet.
Kova, kovası olan var mı? Şu asidi alalım. Versene bir. Ver ver. Ver ben alayım.
Al.
Dur bakayım bir. Şunu bir şuraya koyalım arkadaşlar. Aa vallahi aldım. Sülfürik asitmiş beyler. Bu midemizdeki asit değil mi bu?
Galiba.
Ve içelim o zaman.
Abi mide asidi var burada.
Ya Allah Allah.
Biz niye hasar almıyoruz? Çünkü kahramanız arkadaşlar.
Bir dakika, acaba kostümümüzden mi kaynaklanıyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kostümü çıkartacağım, öyle gireceğim. Yok, kahramanımızdan dolayı kahramana dönüştüğümüz için arkadaşlar hasar almıyoruz. Ama kahramana dönüşmeseydik vallahi geberip giderdik ha bu asidin içinde. Beyler gelin bir buraya araştıralım. Hayatımda daha garip bir yer görmedim. Bir dakika, sülfürik asitle lavı karıştırsak ne olur? Ve ooo, karışmıyor lan.
Ne? Bu ne oğlum?
Birbirine karışmıyor, helal olsun. Peki şöyle direkt buraya koysak? Oo vallahi karışmıyor. Vay be. Lan mağara var. Bu ne oğlum? Beyler gelin. Abi burası aşırı sıcak.
Merhabalar.
Çok sıcak. Bu ne? Lan! Lan! Beyler yaratık var.
Ne oğlum bu ne? Ha! Taş taş yaratığı geliyor.
Lan canavar var. Taş canavarı var. Ağzı açık böyle. Bu ne? Bu ne oğlum? Ne garip yaratıklar var arkadaşlar. Bu ne bir? Bir dakika beyler bakalım bir. Ne bu? Ne lan bu? Ne bu oğlum? Kuş mu bu? Ne bu? Geber ya. Nesin ya sen? Abi burada hiç yaşanılmaz. Burada yaşam oranı sıfır arkadaşlar. Sıfır ya. Ne abi bu beyler? Bu ne? Baksanıza burada bazaltlar falan var galiba. Ne bu? Volkanik asit var burada. Bravo. Bravo Venüs. Bravo. Venüs gerçek hayatta böyle bir yer mi lan? Abi düşünsenize arkadaşlar Venüs'te tek başınıza kaldığınızı. Oğlum güneş bile yarım yamalak gözüküyor ya valla. Abi lan beyler bunu Galactus'a yedirsek nasıl olur? Valla mide fesatından ölür ha.
<laughs> Ya yürü git.
Olabilir.
Abi vallahi çok mantıklı bence. Abi Galactus sen bittin oğlum. Oha bir dakika. Abi bunun fotoğrafını çekmek istiyorum. Baba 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 baba. Hop vallahi çektim arkadaşlar. Bunlar nasıl yaratıklar? Bu ne Allah aşkına? Tamam bunun da fotoğrafını çektim. Bu da dost canlısına benziyor. Bunu kucağıma alabiliyor mu? Alamıyorum. Ya bir dört taş mısın nesin? Abi bu madenler ne arkadaşlar? Aşırı korkunç ya. Sanki böyle bir zombi salgınındaymışız gibi değil mi ya? Vallahi çok kötü. Arkadaşlar rokete geri döndük. Vallahi burada da hiçbir yaşam belirtisi yok gerçekten. Sadece canavarlar yaşayabiliyor. Ve biz bir insanız. Biz at değiliz. Biz canavar değiliz. Biz insanız arkadaşlar.
Biz atız.
O yüzden gidiyoruz. Vallahi yine dünyaya dönüyoruz. Kaldık yine Galactus'un eline. Helal olsun. Bize biz biz, biz, biz Adem. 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 Adem kapıyı bırak. Adem kapıyı bırakır mısın? Adem. A
<laughs> Ahmet yapıyor şimdi.
Ahmet de yapıyor. Ahmet de oradan yapıyor.
<laughs>
Beyler o zaman dünyamıza dönüşümüz başlıyor. Evet arkadaşlar, lanet Venüs'ten gidiyoruz. Venüs tamamen iptal ettik. Yani Venüs'te yaşam diye bir şey yok ya. Böyle bir, ben hayatımda böyle bir gezegen görmedim. Dünyamıza dönüyoruz arkadaşlar. Allah dünyamızdan razı olsun. Galactus yeme şu dünyayı. O Galactus'un icabına bakacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Gerekirse Adem'i köle gibi çalıştıracağız. Adem böyle bilim yapacak, deney yapacak.
Allah Allah.
Ama bulacak onu.
Köle yani.
Değil mi Adem? Sana helal olsun.
Ya bulacağım bulacağım.
Kölemiz.
Neyse şaka bir yana Adem'in gerçekten çok fazla katkısı oluyor arkadaşlar. Sağ ol Adem. Var ol. Allah'ım şükürler olsun. Vallahi tatlış dünyamıza döndük arkadaşlar. Beyler şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel duruyor ya.
Ponçik.
Emirhan iddiayı var mısın?
Ne, ne iddiası lan?
yüz bin kere Emirhan diyeceğim ve sen bana yüz lira vereceksin.
Allah. Oğlum vallahi space'e basmayı unuttum. yüz bin kez Emirhan mı diyeceksin?
Evet.
yüz bin kez. Bak yüz bin.
Evet, yüz bin kez. yüz bin kez.
Bir şey değil mi? İmkanı yok. yüz bin kez Emirhan de, tamam mı? E
Benden döner çalışır. Hatay usulü döner çalışır.
benden de bir döner gelir.
Tamam bak. Söz verin, söz verin. Tamam. Söz. Sen kabul edildi.
Tamam vallahi billahi.
Tamam, yapacağım.
Yemin ederim. Vallahi bildiğini alacağım dönerini.
Tamam, bu ay bu ay atacağım videosunu.
Tamam. yüz bin kez Emirhan. yüz bin kez.
Evet.
Et döner
Peki
Evet.
alacağım lan.
diyemezsen sen bize sipariş edeceksin mi?
Diyemezsem güzelinden bir İskender hepimize.
Yemin et.
Valla.
Tamam vallahi bak yeminini aldık arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Yerken videosunu atacağım hadi.
Vallahi o vallahi ben de atarım. Böyle oh!
En kötü yerden sipariş edeceğim.
Fark etmez abi. Beleş mal baldan tatlıdır. Neyse.
Sonra zehirlenecek.
Beyler farkında mısınız? Yağmur yağıyor mis gibi. Abi ağaç, oksijen kokusu. Abi vallahi dünyamız bizim bir tane ya. Harbiden. Yok Kepler yirmi iki B'ymiş. Yok Uranüs'müş, Venüs'müş. Abi yok dünya ya. Dünyamız bambaşka arkadaşlar. Dünyamızın kıymetini bilmemiz lazım ya. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Vallahi bir çözüm bulamadık. Yani videoya nasıl başladıysak öyle bitirdik. Helal olsun bize. Neyse bulacağız arkadaşlar çözüm, merak etmeyin. O zaman hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ve Cerenimo.